Tuncay Candan İstanbul Kağıthane'deki evinde duşa girmişti. Ayakları karıncalanmaya başladı. Mesleği tesisatçılık, onu söyleyeyim başta. İşin peşine düştü ve fayansları kazıdığında korkunç manzarayı gördü. Elektrik kabloları banyonun altından geçiyordu. Üstelik ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalan sadece o değil, bütün apartman sakinleri. Samet Öztaylan ve Tunahan Sadıç'ın özel haberi.
Pislikleri doldurmuş, üstüne şey yapmış.
Buraya su gelmiş, su nereden gelmiş su? Canlı bomba apartman. Kimse de gelip de şey yapmıyor, sahip çıkmıyor.
Banyo sırasında ayakları karıncalandı. Fayansları kırdığında gördüklerine inanamadı. Çünkü evin elektrik kabloları banyonun hemen altındaydı.
Şuradan gelmeye başladı önce, nütübetlenmeye başlandı. Televizyonun olduğu yer bura. Böyle geldi. Buradan belli.
Buralar belli zaten.
Üç defa ben burayı boyattım.
Tüm bunlar Tuncay Candan'ın başına geldi. dört yıl önce taşındığı evin duvarından su geldiğini fark eden Candan'ın mesleği de tesisatçılıktı. Hemen sızıntının kaynağını aramaya koyuldu.
Ben banyomu kırdım. Tamam. Kırdım. Güzel gene şu tesisatlara bir baktım. Ben de bir sorun diye kaynaklandığına bakıyorum. Tesisatımda hiçbir şey yok. Ondan sonra dedim ki ben bir yeri kırayım dedim. Yerleri kırayım dedim, belki pimaçtan kaçırıyordur.
Tuncay Candan eve taşındıktan dört yıl sonra bir gün burada duş alırken iddiaya göre alttan ayaklarına doğru karıncalanma hissetti ve kendisi de tesisatçı olduğu için fayansları kırdı ve gördükleri karşısına şok oldu. Çünkü yerin altından internet kabloları, elektrik kabloları ve televizyon kablosunun geçtiğini fark etti. Öyle debilirdiniz Allah korusun burada.
Canlı bir bomba. O dairelere bakın, bak buradan geliyor, bak şuraya bak. Şuradan geliyor, şuradan çıkıyor. Bak gelin. Saatlerim burada bak. Bak saatleri görüyor musunuz bak.
Sadece elektrik kablosu değil, evde kullanılan bütün kablolar banyonun altından geçiyor. Üstelik sigorta şarteli de hemen duvarın yanında. Bu gizli tuzak bütün dairelerde var. Tuncay Candan durumu müteahhite anlatsa da sonuç alamadı.
Şarter burası, evet. Banyonun altından yukarı çıkıyor. Şuraya bak ya, çuvalı muvalı buraya atmış ya. Bu da, bu da televizyon kablosu bak.
Kullanılamaz halde.
Kullanılamaz hale geldi televizyonum. Tehlike arz ediyor kablolarda. Tuvalet boşluğu ve apartman boşluğundan verilmiş. Tuvalet boşluğu.
Canlı bombanın üstünde oturmaktan vazgeçen Candan üç ay önce başka bir eve taşındı. Sorun çözülürse evine dönmeyi planlıyor ama pek umutlu değil.
Komşular konuşup kimse ilgilenmiyor. Ben krediyle aldım diye kimse ilgilenmiyor.